Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, gördüğünüz gibi Stone Block serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi e, ben bölüm arasında birazcık çalıştım. Öncelikle size göstereyim. Şimdi şuradaki arkadaşları yaptım. Bir sürü kes yaptım. Lakin bu aletleri üretmedim. Bunlar için sizden tavsiyeler bekliyorum arkadaşlar. Bu konuyla ilgili lütfen tavsiyelerinizi bana iletin. Daha sonra arkadaşlar şuradaki biliyorsunuz e, diamond yapmıştık. Gravel, dust ve sand eledim. Gördüğünüz gibi bir ton malzememiz oluştu. Şuna bir boru yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da lav eritme işlemini hızlandırdık. Şimdi biliyorsunuz biz enerjimizi lavdan üretiyoruz. Ee, şurada çok yanılmıyorsam aynen bir sürü uranyum çıktı. Ben bu uranyumlardan uranyum blok yapabiliyor muyum? Bunları bir şurada eritmeye verelim. Eğer uranyum blok yapabiliyorsak bir sürü şey yapabiliriz. Şu crucible'lardan yapabiliriz. Şimdi o zaman crucible için bana ne lazım? Öncelikle şuradaki üretim hattımı hızlandırmam lazım. Hmm. Şimdi bizim bu suyu pompalamamız lazım. Pompa var mı? Buildcraft, Fluid Pump. Buna daha çok yolumuz var. Immerse Engineering'i var. Arkadaş buna da çok yolumuz var ya. Tüh. Şey yapsak. Ee, neydi o şey ya? Dur bakayım. Accumulus. Zarturt yapabiliriz. Oda su pompalar. Bir şey daha vardı. Şu arkadaş. Transfer node. Bunu yapabilir miyiz? Deneyelim. Şimdi. Node desek. Ne eksik? Pipe eksik. Pipe yapabiliyoruz mu? Pipe için yarım bloklara ihtiyacımız var. Şöyle. O altmış dört tane pipe. Güzel. Şöyle transfer node'ları yapalım. Tamam. Bu su kaynağını buradan yok etmek istemiyorum. Biz bence bunun bir yedeğini alalım. Nasıl yedeğini alacağız? Şöyle alacağız arkadaşlar. Şuradan kovamızı bir alacağız. Şuraya bir yere bir kenara bir tane daha sınırsız su kaynağı yapmakta fayda var. Şimdi buna bir şey daha gerekiyordu.
Yanılmıyorsam bu suyu pompalayabilmemiz için. Tamamdır. Şunu bir al. Şimdi şöyle koyduk. Bu fluid pipe'ı buraya yerleştirdik. Şöyle bir kırsak. Aynen. Bunun içine bir arkadaş daha lazım. O da neydi? World Interaction Upgrade miydi? Burada yapalım. World Interaction. Yok. Mining. Ya bunun ismini değiştirdiler. Şu. Upgrade Mining. Oo. Oo, Resonator falan lazım bunlar için. Bunun için Block of Coal lazımmış. Ben bunu yapar mıyım zorlasam? Hadi Golden Pickaxe. Hadi bunu yaptık. Şu malzemeden var. Hadi bunu da yaptık. Yok arkadaşlar. Bu arkadaş zor. Bu bizim işimizi görmeyecek. Biz yine taşıma suyla değirmen döndüreceğiz. Anlaşıldı. Tamam, sıkıntı yok. Buradan biraz gravel alalım. Şunu attık. Şunu attık. Üzüldüm açıkçası. Bunları toprağa çevirelim. Sonra toprakları sand'e çevirelim. Enerji ürettik mi her şey rahat olacak. Daha sonra bunları da şöyle compress sand'e çevirdik. Son olarak da dust. Yapıştır gelsin. Ben onu hemen şu şekil bir işlemle hızlandırayım. Kaç oldu? otuz altı. Tamam. otuz altı taneyi de alalım. Şimdi ben bunları parçalayacağım arkadaşlar. Ben bir tane wand yapmıştım. Aynen. Gel. Hop.
Tamamdır. Şöyle bir sürü ihtiyacımız olan arkadaştan elde ettik. Şimdi yedi tane gidiyor bir tanesine. O zaman ben şu şekil yaparsam porselen clay'lerimi altmış üç ve dokuz tane de unfired clay yapabilirim. Uranyumları bir alayım. Bir test edelim. Tamam, uranyum blok yapabiliyoruz. Muhteşem. Şimdi bunu da buradaki bir fırına atsak. Bu da burada pişsin. Kömür vardı. Buradan biraz daha kömür alalım. Bu da burada pişe dursun arkadaşlar. Şimdi dokuz tane crucible. Bir tane de orada var. on tane crucible'ımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada lav üretim yerini yapacağım. Şuradan uranyum blokları şu şekilde altına koyacağız. Hatta daha uranyumumuz varsa atalım fırına. Aynen. Hatta şuradan biraz ben kömür alayım. Ortalığı bir karıştırayım. Dur. Şimdi şöyle bunları bir besleyelim arkadaşlar. Buradaki fırınlar boşa yatmasınlar. Tamam, bu da bunu pişiriyor. Sıkıntı yok. Şöyle onarlı at burada pişsin. Madem öyle alın size full uranyum. Buradan yedi taneyi aldık. Şimdi şu arkadaşı bir alacaktım ki lava düştü. Sıkıntı yok. Hemen şuradan bir tane daha yapalım. Yetişmiş olsun. Galiba internet bağlantısı ile ilgili bir sıkıntı var. Şimdi şu arkadaş sonuncuyu da pişir. Bunları bir alalım. Şurada pişenleri de aldım. Tamamdır. Bu bizim enerji sıkıntımızı kökten çözecek.
Tamam. Gördüğünüz gibi yirmi x ile bunları yapacak. Şimdi biraz daha uranyum. Şuradan iki tane daha geldi. Şimdi bunları yaparken bir yandan da benim aslında invar yapmam lazım. Şimdi aklıma geldi. Tamam, biraz da invar yapalım. Şurada nikelimiz vardır. Nikel, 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 nikel. Ve bunu iki parça demirle karıştırmamız lazım. Şöyle nikel. Şöyle de demirler. Şimdi şunu bir kapatalım. Öncelikle nikeller ve demirler. Burada bunlar da elens, ee, şey olsun arkadaşlar, hazırlansın. Şimdi üç blok daha çıktı. Güzel, yeterince uranyuma ulaşmış olduk. Şimdi bunları taşla beslemek için bizim biliyorsunuz boru yapmamız lazım. Bunun için de duct'ları kullanacağız yine. Şimdi item duct. Item duct. Şimdi item duct için vacuum, dense, item duct opaque. Tin lazımmış. Bunun bir kalitelisine hardened mı? Dense, signalum, impulse, dense vacuum duct mı? Valla bizde o yok. Kusura bakmayacaksın kardeşim. Item duct. O zaman tin ve lead. Şimdi şuradan ledleri bir alalım. Ve tin. Block of tin. Güzel. Şöyle bir çevir. Şöyle bir çevir. Bizim işimizi görecek bir malzeme bu. Item duct. Tamam. Şimdilik şöyle on sekiz tane bundan yapsak işimizi görür. Ve bizim fluid duct'lara da ihtiyacımız var. Hardened fluid duct şurada varmış. Bunları bir at. Hardened fluid duct. Opak. İşte invar burada işimize yarayacak. Okey. Karıştı mı bunlar? Karışmış. on blok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on blok dökülsünler. Geri kalanını da makineye bağlarız. Şimdi öncelikle şunu bir çözelim. Item duct.
Burası hazır. Şimdi bunun üzerine tabii ki biz bir tane sandık yerleştireceğiz. Şu sandığı bir kırayım. Şöyle yerleştir. Buna ben daha kaliteli bir servo yapayım. Bu servo buna yetmez. İşte Invar'ın gücünü kullanalım. Hala soğumamış. Kaç tane kaldı içinde? altı tane. Açalım arkadaşlar bunu da. Şunları da bir alalım. Tamam. Bunları da çevir arkadaşım. Şimdi bizdeki servoları üst seviyeye çıkarmak için bunu kullanalım. Hardened servo. Gayet güzel. Şimdi şuradaki sandığımıza ben bunları attığım zaman buradan da servoyu bağlayalım. Ver kardeşim. Başladı mı? Başladı. Önce buna doldu. Sırayla hepsine dolacaktır herhalde. Evet. Bunlar da dolmaya başladı. Okey. Sıkıntı yok. Şimdi geldik buradan sıvıları almaya. Bunun için de Hardened Fluid Lock'a ihtiyacımız vardı. Bu arkadaştan on sekiz tane de bundan yapalım. Bunlar da arkadaşlar çıkanı, çıkan lavı bize iletsin. Buraya kadar. Buradan da lav. Gayet güzel. Şimdi sal buradan. Boşalıyor mu? Tamam. Bunun içi dolu. Daha iki kova var. Bunu da bir salalım. Gayet güzel. Şimdi bize bol bol servo lazım. Anlaşılan o. Biraz daha servo yapacağız. Nugget'ımız bitmiş. Şöyle biraz nugget attık. Iron bitmiş. Bizde iron biter mi arkadaşlar? Demir biter mi hiç ya? Bunları da bir aldım. Pıt pıt pıt. Güzel. üç mü? Yetmez. Cam yok. İnanamıyorum. Şöyle üç tanesini daha yapalım. Sıkıntı yok.
Buradan sal, sal, sal dışarı. Şimdi cam içinde tabii bizim biraz sende ihtiyacımız var. Şunları bir böleyim. on altı buraya, on altı buraya, on altı buraya, on altı tane de buraya. Bunun içinde kömür yeter mi bilmiyorum ama bunu bir alalım. Bunu bir alalım. Tamam. Burada da sıkıntımız kalmadı. Bir tur daha hadi. Hadi paşam. altı, altı, altı. Güzel. Bunları bir aldık. dokuz tane süper. Ve bunları da invarla buluşturayım. dokuz tane. Zaten bu servo da bana daha çok lazım olacaktır. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Bak bunlara şey gelmiyor daha. Taş gelmiyor. Demek ki taş ileten sistemimiz biraz zayıf arkadaşlar. Yetiştiremiyor. Demek ki daha kaliteli bir boru, daha kaliteli bir servo koymamız lazım. Şimdi bakalım, yaklaşık otuz kova vardı. Şimdiden altmış ve çılgınlar gibi gördüğünüz gibi lav geliyor. Artık enerji sıkıntımız olmayacaktır. Lav üzerinden bol bol enerji üretebileceğiz. Tabi bunun için bize ne lazım? Magmatik dynamo lazım. Şimdi şunları bir atalım. Şu kalsın. Invarları atalım. Fluid duct'ım nerede? Item duct. Hardened fluid duct. Bunu yanımıza alacağız. Şunu da attım. Şimdi magmatic dynamo. Magmatic için neler gerekli? Transmission coil ve silver ingot gerekli. Tamam. Silver'ımız var mı? Alüminyum, tin, silver ore piece. Şöyle biraz da silver eritelim arkadaşlar. Redstone sıkıntımız yok. Redstone'umuz bolca var. Bunu bir kapat. Tamamdır. L- elektriği iletmek için de Leadstone lazım bize. Leadstone duct. Yine cam mı? Farklı bir cam mı istiyor? Yok, normal cam istiyor.
Şuradan yaptığımız camları topluyorum arkadaşlar. Artık enerji sektörüne adımımızı atıyoruz. Şöyle şimdilik otuz tane yapalım. Makinaları çalıştırabilecek kadar. Şimdi nasıl yapsak? Şuradan bir çıkış verelim. Hardened Fluid Duct. Buradan bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ha, tamamdır. O zaman şuradan da elektriği çıkartacağız. Şöyle gelecek. Şimdi gümüşlerimiz eridi mi? Gümüşlerimiz hazır. yedi blok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hatta bir tane de ingotu vardı. Onu da dökelim. Şuradan almışız zaten. Sıkıntı yok. Neredesin? Silver. Şuradan değiştirdik kendisine. Bunları bir at. Sen kal. Silver'ları at. Şimdi neydi? Magmatic Dynamo. Magmatic. Tabi bunları ileride daha geliştireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptık. Tamamdır. Şimdi bunun için Stone Gear yapmamız lazımmış. Pişmiş taş deme bana. Vallahi pişmiş taş lazım arkadaşlar. Tüh. Uğraşıyorum uğraşıyorum bitiremiyorum. Bak buna da elektrik bağladığımız zaman iyi olacak. Hızlı bir şekilde pişireceğim. Şimdi pişmiş taş. Ben şurada yine biz fırınlarımız için paylaştıralım. Tamamdır. Sonra toplamaya başlayacağız. Ver iki oldu. iki.
beş tane yapacaksak bize yirmi tane bundan lazım. En az. Ver bir tane daha. Tamamdır. Şimdi Stone Gear'ı da yapalım. Bunları invar'a çevirelim. Tamam. Ve şöyle beş tane dynamo'muzu aldık. Şimdi buraya dayanması lazım. Bunu bir kır. Bu yanlış. Bunu da bir kırarsak. Arkadaşım. Sen niye şekil şükül peşindesin? Dur. Bunu bir kıracağım. Tamam. Üst taraf. Üst tarafa biraz yükselmem lazım. Şuradan birkaç blok alayım arkadaşlar. Tamamdır. Tabii şu anda bunlar üretime geçmedi. Biz servoyu çalıştırdığımız anda buradan ver abime gazı. Gördüğünüz gibi elektrik üretimi de başladı. Bunlar ilk olarak kendi depolarında depolayacaklar. Hop, çalışmaya başladı bu. Bu da başladı. Artık enerjimiz de var arkadaşlar. O zaman bu bölümümüzde bu kadar. Enerjimizi ürettik. Bir sonraki bölüm artık otomasyon sistemlerine geçeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.